Herkese merhaba. Üçüncü serimizle karşınızdayız. Evet, bugün anahtarlık yapacağız. İşte burada inciler var. Burada halkalar var. Böyle. Burada da halkalar var. Püskülümüz var. Başlayalım. Evet, burada beyaz ipim var. Kopmayan ip. Bu lastikle yapmıyoruz bunu. İstediğiniz renkte kullanabilirsiniz. Ben beyaz kullanmak istedim. Annem ucunu yaktı. Yakmazsanız takılması zor. Başlayalım. on tane inciyi taktıktan sonra bu şekilde bağlıyoruz. Sonra ee, geldik en son haline. İşte buradan ipimizi geçiriyoruz. Bir boş atlayıp iki tane incimizi diziyoruz. Evet, geldik şimdi en zor haline. Şimdi burayı boş bırakıp burayı, bu inciyi şu boşluktan getireceğiz. Arkadaşlar gerçekten çok zor. Bu şekli dört kere yapacağım. Son halini size göstereceğim. Evet, beşliği böyle bitirdik. Şimdi bir tane daha getiriyoruz. Şöyle bu sefer üçlüden geçiyoruz. Bundan, bundan, bundan geçiriyoruz. Evet, burada üç, üçgen şeklimiz oluştu. Şimdi bunu buraya takacağız. Video çok uzun sürdüğü için ben bunları da yapıp gene karşınıza geleceğim. Evet, böyle oldu yıldızımız. Bu hale aldı. Evet, süslemeyi, püskülü takmayı anneme bırakacağım. İşte böyle biz sarı rengi seçtik. Siz bunlardan istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Evet, anahtarlığım böyle oldu. Bunu ayrıca Büşra Hanım'a hediye etmek istiyorum. Umarım beğenir. Bugün neden geç kaldığımı söyleyeyim sizlere. Pazar olduğu için bugün babamla basketbol sahasına gittik. O yüzden geç kaldık. Evet arkadaşlar, üçüncü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.